Hırka da aldım. Soğuk olur şimdi orası. Bunlar dursun. Pijamalar da tamam. Ne oldu?
Öyle daha güzel. Hatırlıyor musun? Urfa'da. Dilek ağacının yanında dilek tutmuştuk. Benim bütün dileklerim sendin. Benden başka kimseye böyle utanarak bakmamanı dilemiştim.
Başka?
Yaşamak isteyip de yaşayamadığın ne varsa benimle yaşamanı dilemiştim. Mesela denizin mavisi ilk kez gözüne geldiğinde birbirimize sarılmayı. Ki bu dileğimiz yakın zamanda gerçek olacak.
Nasıl?
Havalar ısınır ısınmaz aynen böyle bir valiz yapacağız. Ondan sonra deniz kenarına bizden başka kimsenin olmadığı bir yere gideceğiz. Orada bir ev tutup masmavi denize karşı gün batımını izleyeceğiz. Böyle sarılarak. O neden doldu şimdi o gözler?
Söz verdiğin gibi mutluluktan.
Sen ne dilemiştin?
Söylemeyeceğim ben. Olunca söyleyeceğim.
İyi peki Reyhan Hanım. İnşallah çok uzun sürmez de biz de çok merak etmeyiz.
Bakalım. Haydi anneannem bekliyordur, hazırlanmıştır o. Miran.
Biraz daha kalalım böyle. Olmaz mı?
Bir de telefon.
Annem.
Aç aç.
Alo anne.
Kızım, eve gelebilir misin? Benim seninle konuşmam lazım. Biraz acil.
Ne oldu? Babam iyi mi? Gülen bir şey oldu.
Ha, yok yok, bir şey olmadı. Herkes iyi, merak etme. Benim gitmem lazım. Annemin yanına.
Annenin yanına mı? Neden?
Sen hele gel, ben her şeyi anlatacağım. Bekliyorum, tamam mı annem?
Tamam.
Ne oldu? Kötü bir şey yok değil mi?
Yok, annem annesinin yanına gidecekmiş de.
Tamam. Sen niye şaşırdın bu kadar?
Anlatırım sonra ben. Beni bırakır mısın konağa?
Tamam hadi gel. Gel çıkalım.
Anneannene de haber verelim hiç giderken.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.